Design Cocktails.
Ankara Galleria.
Design Cocktails. Design Network Drink. Network Drink.
Süperdi, aşırı keyifliydi bence. Ankara'da böyle etkinliklere zaten çok açız. Direkt çok kalabalık oldu zaten.
Valla bence aşırı keyifliydi. Öncelikle elinize kolunuza sağlık. Bir kere çok estetik olmuş her şeyden önce.
Yani İstanbul'dan geldiğimize değdi diyebilirim.
Ankara.
Design Cocktails. Design Network Drink. Safety. Safety. Seat. Please take. Date. Please take a seat.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler geldiğiniz için de, katılım için de. Ufak bir açılış yapalım. Sonra hemen Enes'i alalım sahneye.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Böyle güzel bir kalabalık var. Bu büyük ihtimal ikinci şeyde, session'da iki katına falan çıkacak. Öncelikle ana sponsor olarak Hop'a çok çok teşekkür ederim. Onun dışında Voya Dijital'e teşekkür ederiz. Çünkü onlar olmasaydı bizim bu kadar paramız yok. Hani
<laughs> Tekrar hoş geldiniz. Ben de öncelikle sponsorlarımıza teşekkür ederim. Çünkü onların büyük katkısıyla bu kadar güzel bir etkinlik yapabildik. Bu Design Cocktails'in hani ilk etkinliği ama son olmayacak. Farklı yerlerde, farklı zamanlarda yapmaya devam edeceğiz. Design Cocktails'te ilk etkinliğini yaptığı heyecanla günü başlatalım diyorum. Enes'i çağıralım. Enes Eray.
Hayatımdaki ilk sunumum diyebilirim. O yüzden bir hata yaparsam affola. Bir yandan freelance çalışırken de bir yandan da böyle dünyayı geziyorum. Yani şu an tam olarak aktif olarak gezmesem de. Çünkü yani bir kere zaten dünyanın her yerinden böyle iş alabilirsiniz veya dünyanın her yerinden ya müşterileriniz de olabilir. Da kendi kendine disiplin sağlama zorluğu. Şimdi bir şirkette çalıştığında her sabah işte 9'da böyle daily oluyor. Ama işte freelance çalıştığında böyle bir şey yok. O yüzden ben mesela uyku böyle düzenimi sağlamakta böyle çok zorlanıyorum. Çünkü beni sabah kaldıracak bir şey yok yani. İlk başta aslında böyle biyonlukla başladım. Biyonluğu bazen böyle kötüleyebiliyorlar işte. Seyahatimi böyle gerçekleştirdim. Batum'a gittim. Teşekkür ederim.
Seat. Design Cocktails. Design Network Drink. CDC.
Bir alkışla devam edelim.
<laughs> Alkışlarla Merve'yi ben çağırayım. Benim. Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar öncelikle.
Dur açayım onu. Evet, buyurun.
Ay bir heyecanlandım ben ya. Niye öyle oldu? <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar öncelikle. Daha demin kapıda da <laughs> bayağı böyle Mersin'den gelen arkadaşlar var. Eskişehir'den gelen arkadaşlarım var. İstanbul'dan gelen arkadaşlarım var. Merve ben. UserSpot'ta UX araştırma ve tasarım proje yöneticisiyim. Baktık böyle çok tatlı bir etkinlik yapıyor. Ben direkt Mert'e yamandım. Dedim ki ne yapabiliriz Mert? Hadi yapalım. Ve Mert'te de şöyle bir şey var. Direkt okey Merve, bunu yapabilir. Şimdi buradayız. Bence çok başarılı gidiyorsun Mert. Seni çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> UserSpot'ta eğitimler de veriyorum. Mentörlükler de veriyorum ama fiziksel çok farklıymış ya. Herkese de tek tek bakasım geliyor. <laughs> Diyeyim. Tekrar hoş geldiniz. Bugün aslında size trend araştırmalarında özellikle tasarım ya da bilmiyorum hani trendi herkes bir alanda kullanıyor ama biz birazcık daha trend alanından bakacağız. Sonrasında da sosyal ve kültürel etkinin aslında bir trend oluşturmada nasıl bir etkisi var ona odaklanmamızı istiyorum. Burada müşteriler olsun, kullanıcılar olsun ya da bilmiyorum herhangi bir etkileşimde olduğunuz bir ürün olsun. Oradaki kullanıcıların ya da bireylerin yöneldiği ve yönelebileceğini düşündüğümüz tahminleri biz aslında trend olarak tanımlayabiliriz. UX araştırmada genelde benchmark çok kullandığımız, elimizi çok kolaylaştıran bir yöntem. Yapılanın başka bir versiyonunu yapıyoruz ki <laughs> bence zaten hani tasarım budur. Hiçbir şey sıfırdan keşfetmiyoruz maalesef ya da işte belli metriklere göre bakıyoruz falan. Trendler burada bize şu şeyi sağlıyor. Bu ihtiyaç noktasında bir ürünün ya da herhangi bir yapılan yeniliğin nasıl bir ihtiyaç noktasını karşıladığını bize çok iyi gösteriyor. Diyelim ki e-ticaret web sitesine bakarken bile gidiyorum mesela, biz şöyle de yapıyoruz. İşte e-ticaret sitesine bakıyoruz. Bir anda bir müzik player'ın herhangi bir yerinden bir ilham alıp onu da uygulayabiliyoruz fonksiyon bazında. Genel design thinking dediğimiz bu tasarım düşünme sistemlerinde belli akışlarımız var. How to Research Trends diye bir kitabı var. Bu kitapta da aslında özellikle tasarım süreçlerinde trendleri nasıl kullandığımızdan bahsediyor. Şimdi biz trendleri nereden takip ediyoruz? Bu konuda iki tane bence şey var. Trend yapıcı ya da bu işte gerçekten çok iyi olmuş şeyler var, platformlar. Birisi Trend Hunter, diğeri Trend Watching. Albüm kapağında bu şekilde çıkardı. Tasarıma da geçeyim buradan. Albüm kapağında bildiğiniz bu Arial Narrow font ve çok çirkin çözünürlükte falan çıktı. Ve sonrasında bütün albüm kapaklarını da bu tarzda değiştirdi. Hem renkleri değiştirdi hem fontlarını aynı şekilde yaptı ve gerçekten piksel olarak çok çözünürlüğü düştü. Kendisini öteki hisseden ya da ötekileşmeye yatkın olan insanlara nasıl dokunacağını çok çok iyi biliyor.
Şimdi biz burada dediğim gibi kullanıcı ile motivasyonel temas dedim ben. Hem insanın o kendi iç dünyası olarak olsun. Çok fazla yere temas ettiğini düşünüyorum. Bence siz de düşüneceksiniz <laughs> anlattıktan sonra. Bir de marketing stratejisinden bahsedeceğim. Brat kelimesi zaten şımarık çocuksu insan demek. Kaygısız ve çok cesur olarak piyasaya çıkıp biz bu yazı ya da bundan sonraki süreçleri de daha kaygısız ve cesur yapmak istiyoruz ve benimle olur musunuz diyor. Ben tam böyle Gen Z'nin olabileceği bir şey açıyor. Instagram hesabı açıyor ve şey burada. Buradaki aslında yapmak istediği şey hayranlarını ya da kullanıcıları direkt aktif kullanıcı olarak sürece dahil ediyor. Ve gerçekten bütün soruları cevapladığı söyleniyor. Londra'da böyle çok gizli Brat kamyonlarını yayınlıyor. Herkes diyor ki Allah Allah bunlar ne? Çok çirkin bir font, <laughs> çok çirkin bir renk. İşte marka ve tasarımcılar acaba şey diyorlar ya hani çalışmaz abi bu hani çok şey. Ya şunu düşünebiliyor musunuz? Hani tasarımcılar çok iyi anlıyordur diye düşünüyorum. Adam almış bir tane rengi basmış. Dekupe bir görseli koymuş, çat koymuş ve bunu etkileyebildiği şeyi düşünün. Şu an biz burada sunumda bile konuşuyoruz. Ya da mesela H&M Charlie ile beraber bir collaboration yapıyor. Bütün işte şey Instagram'ını, web sitesini yeşile boyuyor falan. Şimdi kültürel etkiden bahsettik. Birazcık da sosyal etkiden bahsedelim. Kamala'yı biliyorsunuz. Bu Amerika seçimlerinde adaylardan birisi. Ve orada mesela Charlie bir Kamala is Brat diye bir tweet atıyor. Bu tweet'i attıktan sonra o kadar fazla etkileşim geliyor ki burada da mesela 500 bin etkileşimden bahsediliyor. Şimdi tasarım araştırmalarında okey, trendler çok önemli. Bir ürün özelinde de çok önemli. Ama burada önemli olan şey sizin ürününüzün üzerinde yaptığınız değişiklikler ya da onun üzerinde yaptığınız yeniliklerden ziyade sizin kullanıcıya ve hedef kitlenize nasıl ulaştığınız, onların isteklerini, motivasyonlarını nasıl aslında dokunduğunuz ve onları nasıl tatmin etmeniz gerektiğiyle de alakalı. Bugün sizinle böyle bir şey paylaşmak istedim. Umarım sizin için de çok etkili olmuştur. Benim kafamda çok oturdu akış. Onu söyleyeyim.
Merve.
Teşekkür ederim.
Ederiz. Sunum için de Kadir Konakçı'ya teşekkür ederiz. Güzel bir sunumdu.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben ilk defa bir tasarım etkinliğinde konuşuyorum. Ben normalde bir yazılımcıyım. Herkes şey mi, tasarımcı mı burada? Yazılımcılar da ama.
Tamam, karışık kitle o zaman. Daha önce hiç Prime ürünlerini duyan oldu mu? Yani Prime bir şey, UI, NG falan. Tamam, güzel. 2005'ten beri açık kaynaklı arayüz bileşenleri üretiyoruz. Bileşenden kastım input, button, accordion, tabs. Her projede mutlaka ihtiyacımız olan bileşenler. Biliyorsunuz bir tane bileşen 50 farklı modu var ve çok ciddi yazılım var tabii ki ama %50'si de tasarımdan oluşuyor. 4 tane ürün var Prime'ın. Prime Faces, bu benim Londra'da canım sıkılırken yaptığım bir projeydi. Daha sonra popüler oldu. Mesela bu Prime View'dan örnek vereyim. Bu son yaptığımız işlerden bir tanesi. Bunların hepsi açık kaynaklı ve ücretsiz. 90 bileşen de ücretsiz. Bir önceki versiyon aynı özelliklere sahip olmasına rağmen beklediğimiz şeyi görmemişti. Ne derler? Al beni veya download sayılarına ulaşamamıştı. Daha sonra oturduk. Ocak ayında Onur'la yeni bir template yaptık, tema yaptık. Adını da kafamızdan uyduruyoruz işte. Oynadığımız oyunlardaki karakterlerden mesela Ghost of Tsushima oynayan varsa ben çok severim. Oradaki Sakai karakterini alıp template yaptık. Burada da Aura vardı. O da başka bir oyundandı. Nora var Horizon'dan. Şimdi burada ne yaptık? Aynı özellikler. Temasını düzelttik. Bir anda downloadlar arttı. İnsanlar ona geçmeye başladı. Bu ürünün en büyük rakiplerinden bir tanesi Material Design kullanıyor. Bu da son yaptığımız Material Design. Hani şununla karşılaştıralım. Bakarsınız bu Aura teması. Bu direkt siyah beyaz. Bunun bu arada renkler falan customize edebiliyor. Biliyorsunuz son dönemde gördüğümüz siyah beyaz grayscale tasarımlar, yani ne bilsem şey, Uber'i kullanıyorum. Orada şey app siyah beyaz. Başka bir şey kullanıyorum siyah beyaz. Biz de bir noir mod çıkardık onun için. Prime Material Design'da son çıkardığımız bir şey. Bunların en büyük avantajı hani uygulamanızı bu temaya geçirmek için sadece bir satır yazılımda bir ayar yapmanız gerekiyor. Biz onları hani direkt o design sistemi direkt projelerle ilişkilendirmiyoruz. Mesela Angular'daki rakibimiz de Angular Material. Yani niye Material yaptığımızın cevabı bu. Onlara da bir alternatif.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel insanlar burada ve çok güzel sunumlar dinledik. Öncelikle Design Cocktails'e teşekkür ediyoruz. Tuna ile birlikte tanıştık çok kısa bir süre önce. Birlikte bir video çektik. Daha sonrasında güzel bir etkileşimimiz oldu ve bugün buradayız. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda design adına böyle olan şeyler genelde product design ve UI design üzerine oluyor bütün etkinlikler vesaire, içerikler. Design Cocktails bunun dışına biraz çıkmak istiyor. Yani benim gördüğüm o <laughs> etkinlik şeylerden, içeriklerden vesaire offline ve online olarak çok güzel içerikler geliyor ve bundan sonra da geleceğini biliyorum, duydum. Bakalım güzel olacak. Bugün Feyza ile olan sürecimiz mentörlüğün bir tık ötesi. Neden bir tık ötesi? Bunu bahsedeceğiz. Tasarıma başlangıcım benim tasarım kavramı olarak 2007'de başladı. Yani Design Rationale'daki o kavramı sahiplenmediysek olay şey oluyor. Ben bunu böyle istedim, böyle yapıyorum. Çünkü çok gördüm öyle. O zaman sanat yapmak gibi bir şey oluyor. Biz ilkelerle çalışıyoruz. O yüzden bu çok iki önemli bir kavramdı. Dolayısıyla da birine ben bunu öğreteceksem, çünkü Feyza ile olan sürecimde ben iş olarak çok sakindim. Çok fazla işim yoktu. Dolayısıyla da birine böyle tamamen fokuslanmak istiyordum. Feyza'ya verdiğim <laughs> ilk iş soldaki işti. Dedim ki bunu al, birebir yap. Neden 20 piksel olduğunu aslında deneye yanıla kavramış oldu. O buton neden oraya geliyor? O boşluklar neden veriliyor vesaire. Bunları aslında yaptıktan sonra bir bütün olarak gördüğünde anlamış oluyor.
Bu redesign'ım değil bu arada. Sitenin kendisi böyle. Ben bilerek bunu seçtim. Şahin dedi ki hani bir tane site seç. Çok kullandığım bir site olabilir. Ben de o zaman zaten bunu kullanıyordum. Bir de yine hani çakallık yaptım. Buna ne yaparsam yapayım güzel gözükür diye. İlk redesign'ım olduğu için hala böyle anlamı büyük.
Burada
Falan sonra tekrar bir tane yaptım. Bunda biraz daha böyle işte şey, yani hiçbir araştırma falan yapmadım. Kendi beğenime göre yaptım tamamen. Hani biraz daha karakterize ettim, işte neler koyabilirim, o siteden farklı neler yapabilirim falan diye deneyip oluşturduğum bir tasarım.
o şeyden, bu ilk örnekten çok uzaklaşmış çünkü burada artık stile girmiş olay. Kendinden bir şeyler katmaya başladı ve günün sonunda böyle çok güzel bir redesign çalışması çıktı.
İşte beraber yaptık. O süreçte beraber çalışabildiğimiz için ben Şahin'in işte mentalitesini anlamaya başladım. Daha çok zaten anlıyordum ama işte neyi neden koyduğunu, nasıl yaptığını falan anlamış oldum. Sonra biz bunda birinci olduk. Şeyi yok, satın alım ekranı yok, ürün satım ekranı. Hadi yap dedi. Sonra bunu ilk kez galiba bunu tek başıma yaptım. Hiç Şahin yardım etmedi.
Evet. Ya buna başladı ve karşıma böyle geldi. Dedim ki hiçbir yorumum yok yani. Hani gayet güzel olmuş dedim, bunu gönder.
Çok iyi. Hem insanlar sizi tanımaya başlıyor hem de yapıcı yorumlar almaya başlıyorsunuz. İşte tasarımınızı ona göre düzenleyebilirsiniz vesaire. Çok fazla faydası var. Ben o yüzden
Please take a seat.
Valla öncelikle sana ve Tunahan'a çok teşekkür ediyorum. Tanıdık yüzler görmek de gayetten güzeldi. Yani İstanbul'dan geldiğimize değdi diyebilirim. Bir sonraki etkinliği de artık bekliyoruz sabırsızlıkla. Elinize sağlık.
Teşekkürler, iyi ki geldin. Katkına sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Direkt.
Valla bence aşırı keyifliydi. Öncelikle elinize kolunuza sağlık. Bir kere çok estetik olmuş her şeyden önce. Ve bence yani katılım da gayet yüksek seviyedeydi. Sunumlar da çok çok iyiydi ve bence sunumların çeşitliliği de buradaki kitlenin geneline hitap edebilecek şeydeydi, durumdaydı. Özelinize sağlık. Gayet
Teşekkür ederim.
Süperdi, aşırı keyifliydi bence. Ankara'da böyle etkinliklere zaten çok açız. Direkt çok kalabalık oldu zaten. Bazı sunumlar inanılmaz ilgi çekiciydi. Diğerlerinden daha fazla. Mesela Bread sunumu. Biz de Ankara'da Bread partilerine katılmış biri olarak böyle aynı sunumda buna da değinilmesi aşırı ilgi çekiciydi.
Vay.
Teşekkür ediyoruz bu arada emekleriniz için.
Aynen, Ankara ekibi bayağı design etkinliklerine aç bir ekip. O yüzden çok keyifli oldu gerçekten. Eğlendik. İkramlar da çok güzeldi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz katkılarınız için.
10 numara bir etkinlikti. Çünkü biz yaptık.
<laughs>
Ben hayatımda ilk defa bir sunum yaptım ve bunu Design Cocktails'te yapıyor olmak çok ayrı bir şey, ayrı bir gurur.
Benim için de öyle.
Aynen. Güzel oldu ya, böyle bir ufak bir heyecanlanır gibi oldum ama sonra ve etkinlik de çok güzeldi bu arada, bunun aynısını bekliyoruz mutlaka.
Benim için de öyle. Güzel toparladım. Katkılarınıza sağlık. Gelecek yakında.
Hem sahne önü olabilir, arkası olabilir, katkımız var.
Eyvallah, çok sağ ol.
Buradayız.
Kesinlikle var.